Adam öldü amına koyayım.
Görmedin amına koyayım, görmedim, dur ya.
Dur pik atıyor ya.
Spikerini kuruyorlar.
Al bu da beni görmedi.
Yerleştirildi.
İzle Gökay, vuruşu kes.
Ben Omen'ım kardeşim, ben buradan. Ama bak burada şey var, bunu boşuna koydunuz ya, bunu boşuna
Fatih
Resul git kanka, bitti amına koyayım.
İleriyi tarıyorum.
Olmazsan olmaz.
İzle Gökay, vuruşu kes.
Rengarenk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyunum dondu. Orospu çocuğu oyunum dondu.
Olmazsan olmaz. Büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, korur gider bahçelerim.
Güneş ışıldıyor.
S this my M S Fatih benim yavrumun başını yesin amına koyayım, tamam mı?
Tamam.
Hayatı.
Aa, masa kahve.
Hayat. Hayat hadi ben kaç.
Masaka kim amına koyayım ya. Eat my dick guys, okay.
Gömüldü.
Oh my God.
Amına kodumun Cypher'ı böyle sikerim seni. Bana bir daha öyle vuruş yapamazsın.
Peki şöyle bir vuruş. Öyle orospunun piçi.
Orospunun piçi.
Görüş sağlıyorum.
Kanka şey jet S S Ö.
Spike yerleştirildi.
Çok oku.
Sakin.
Konuşamadım amına koyayım.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Mal lan neye gülüyorsun oğlum sen?
<laughs> Ben de gerçekten gerçek hayatta görürseniz ilk diyeceğiniz şey ne olur?
Kim?
<laughs> Ağzına sıçayım.
Ettim zaten.
Amına koyayım ya. Bizim takımda Sage var mı? Ne yapacağım ben şimdi?
Yok kanka, kocaya kaç.
37 Viper.
Ben mi?
O nasıl vuruş lan? Gökay bir şey söyleyeyim mi sana? O koşarken kafana seken bir mermi bu arada. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Helal lan yarağımın başı. Yerde yağmacı vandal var.
Adam ölüyor, yağmacıya mı takılıyor? Spike sende, gir. Bekle şeyin içinde, yavaşlatma.
İkisi de Heaven'da bu arada, biliyorsun değil mi onu? Solundan girecek mesela biri. Solundan girecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak. Bak.
Bir düşman kaldı.
Kanka işte bak, Omen'ı bu yüzden oynayamıyorsun, gördün mü?
<laughs>
<laughs> Nasıl oldu lan o?
Böyle fışk diye yere <laughs>
Eray bu nasıl burada? Eray amına koyayım oynayacağın oyunu kanka.
Ya kanka başlıyorum ağzını.
Spike A'da düştü.
Buse ne yapıyorsun Buse? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Manyak amına.
Bu uç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi aklım
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Bu ses Avatar.
Gel amına kodum gel.
Bir canı var kanka. Kafaya vurursan bir vurma ölür.
Gözlerini kapatalım.
Ha gördün? Kafasını görüyorsun. Ha şaka yaptım Viper.
Tava değil o.
Adam iyi kalk yaparak vurdu bu arada senin durduğu yerde.
Puh.
Ama gittiniz yarak gibi Phoenix'i öldünüz kanka. Ben daha ne yapayım lan?
Ben Phoenix'i ölmedim bu arada, ben Çiperim.
Dolduruyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Lan Phantom al. Gökay Phantom al.
Kanka bana yamacı atsana. Şey Buse.
Gel. Şöyle yap.
Allah razı olsun, silah atarsın abi.
He?
Ananı sikeyim.
Dolduruyorum.
Oğlum yürüyerek yap. Yürüyerek yap. Yürüyerek. Bak. Eğil kalk eğil kalk yap. Hani oğlum? Hani sekmiyordu
Dolduruyorum.
Şifacılarına kim şifa verecek?
amına, sekiyordu bu silah?
Neyse boşver.
Ananı sikeyim. 35 mermim var. Yarrağı yedim.
Bu ne bu ne bu ne?
Mına mına mına.
Ne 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 ne. Evet. Of, Resul'den mükemmel bir.
Spike yerleştirildi.
Oha abi. Amına koyayım. Oynamasaydınız.
Ya A'da düşman görüldü. Çanta yolda.
Resul öldün.
Çanta yolda.
Oy ananı sikerim.
Oka bak oka bak. Hayatınızın oku izle. Bak bak.
Ya. Kesin
Götünü kaç diye bile. Orospu çocuğu bakayım bakayım çıkmaz zaten amına sikeyim.
Çok güzel ok gerçekten.
Heaven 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 raise heaven raise. What the fuck are you doing guys? Oh. Oğlum heaven raise diyorum amına koyayım.
Arkadaşın soru.
Çok oku.
Orada değil ama rampadaydı.
Odaklan Sova.
Kendini öldürecek amına koyayım.
Abi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Eğer şey yapmış olmasaydı, kendisine ok atmış olmasaydı ölmez ve çözer.
Onlar birer
Evet, hayır ölürdü, ölürdü. 74 canı vardı, ölürdü. Yeni stun yedim. Geldi siktim bu arada. Ananı siktim çocuğu, onu öldür gel.
Ölme vakti.
Oğlum o flash'ı kim attı amına koyayım? Orospu çocuğu.
He. Çok güzel pusuyorum. Ama burada kimse yok, üzücü haberi.
Bak hayatınızda görebileceğiniz en iyi bu şöyle çektiğim.
Ya ağzına sıçayım, ne yapıyorsun ya?
Yok adam seni pompaladı kanka.
Şok okum nerede? Şok okum nereye gitti lan?
Ha Buse'yi öldürdün.
Oğlum ben şok okunu buraya attım. Nasıl sana geldi lan? Neyse cesedine
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Salak bir de hasar yedi ama.
Bak izle şok oku izle. Bak bunu izlemiştim.
Görüş sağlıyorum.
Ama yanlış yerde mi durdun be kanka?
Ne o Mars'tan mı
Bekliyorum ama gelmesini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hile hile.
Tertemiz.
Havada nasıl bıçak yiyorsun abi?
Havada bıçakladı lan seni.
Nasıl yedim ben?
Bir şey mi dedin?
Bu arada ılgın 2'de. Ha kanka İyon Phantom atar mısın bana? İyon. Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Yarramiye.
Ürün sizin sen de benim. Aa, ne kadar komik.
Benim baba istik.
Kısıtlanıyor.
Islandı.
Götünü.
Ellerimin
Hoş geldiniz.
Ben buradayım.
B kuruyor B ay A kuruyor. Dur ok atacağım.
Spike yerleştirildi.
Ha ne ara kurdu ya, ben burada fantezi.
Aa.
Arkadaşlar size 4
Hile.
Abi bir şey diyeceğim net. Ben oynamak istemiyorum artık ha.
Ah.
Çanta yolda.
Arkamda arkamda. Girişin.
B'de düşman.
Bir düşman
Heaven heaven heaven. Helal. Helal.
Aha.
Böyle bu ayağı Boşluktan koşturup böyle sokarım amına.
Birisi onu.
<laughs> Amına koyarım.
Böyle yaparım.
İşe yarayacağını mı
<laughs>
Ölümsüz değiller ya.
Eray mal mısın kanka?
Kazanabiliriz.
Var mı bana alan?
Cevabını bildiğin soruları sormayı seviyor musun?
<laughs>
Buse vandal atsana.
Tabii ki.
Bu sefer bir şey soracağım. Sen benim şok okuma nasıl gördün? Ben onu havaya atmıştım.
Eray. Biriniz Buse'ye satın alsın da param yok amına koyayım.
Kanka benim
En zengin benmişim amına koyayım.
Al bana.
Yeme.
Buse aldım ya. La ben kime aldım amına koyayım?
Buse onu geri al et.
Kanka buraya.
Aa.
Buse param boşa gitti.
Kesin C, kesin C. Bak kesin info.
Bu haritada C yok ama sen bilirsin.
Spike A'da düştü.
Adam kafama atladı. Işınlanmak zor. Kesin C mi?
Evet.
Spike yerleştirildi.
Kalk siktir git buradan seni evlatlıktan
Ya orospu çocuğu öyle bir şey.
Oha kafasına çaktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buse gir vur ama bu beklemenin bir mantığı yok.
Yani bu ses.
Evet Buse.
Bak mesela böyle koşma ama böyle.
AFK AFK.
Ama koşma yani. Shift'le girmen lazım.
Yani gir dedik de böyle de girilmez ki.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Aha aim yok.
Aim lock'a bak.
Reload reload.
Koş koş.
Aynen bu ses.
Nice aim lock. Kaçardı.
Koş amına koyayım. Siktir et ya.
Buna da şimdi bir kitlenin kafasına. Oğlum fake atmayı da öğrenmiş lan.
Solunda. Solunda. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu kız oynuyorsa helal olsun ya bu arada. Gerçekten bak. Dash at dash at dash at.
Yük kalmadı ki.
Deşat deşat.
Abi.
Kaçma gel yanıma.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Öpeceğim bir kere yanında.
Dur lan bir dur.
Böyle bir şey.
Spike kurmadılar.
22 vurdum mapa.
O nasıl gözüktü lan?
Bir düşman kaldı.
Hı!
Spike B'de düştü.
<laughs> Cyber merdivendeydi. Eray solunda.
Bak bak. Bak bak. Ha.
Oğlum çok korktum.
He ne oldu?
Adam salakmış oğlum, ben ne yapayım?
Bir nokta seçip saldırıyor.
He.
Tamam.
Teçhizat lazım.
Tamam hadi ağlama.
Tamam alın bana hadi.
Buse.
Adam salak.
Yamacı at bakalım.
Alın alsana.
Aa bir de ateş ediyor. Baba baba.
Titriyecekler.
Senin canın azalsın bak göreceğim ne yapacağım.
Spike ortada düştü.
Spike nerede düşmüş? Oda mı?
Hı.
Kimin odası orası? Artık benim kardeşim bilgisayar alsın annem baba.
Burada la.
Göremeyeceksiniz.
Yarramı yiyin amına koduklarım sizi.
Görüş kısıtlanıyor.
Ama ya yeter ya. Birisi de bakmıyor ki. Ayıp denen bir şey var kardeşim.
Ya Ülgen mal mı sen?
Ya abi blokluyorsun beni Resul ya.
Mal. Mal ya tamam.
Ya Resul ayıp.
Abi Viper 134 yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu adam nasıl buraya geldi?
Bak 20 kere baktım arkama gelir mi diye.
Kanka iyi bir yanı var.
Bu yarının son
Bela salmadı adama.
Pinti ol.
Bana iyon phantom atar mısın bebeğim?
Harca. Kalmaz.
Buse vandal iste Buse. Eray istedim, atacaksan at. Eray istedim.
Yok yok. Yağmacı at bana daha çabuk. İşte. Aferin.
Son saniye o kadar
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Attım mı? Attım.
Ama
Abi bu adam ay
Lan sana. 3 tane 80 80. Bak asistlere bak be.
Spike B'de düştü.
Sus sus.
Süper ne o? Eray hadi oğlum girdin oradan, hadi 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 Eray, hadi hadi oğlum, hadi hadi Eray hadi. Boş şey kullanma Eray.
Bak
Bir düşman kaldı.
Ya Eray boş boş kullanıyorsun Eray. Kolsuzsun.
Ben de böyle bir kralım.
Hacı bu arada ben çok iyi kullanıyorum ya Raze'i.
Taraf değiştiriliyor.
Cidden bak. Vallahi bak.
Onların canını istiyorum.
Tabii.
Sizin
Raze hakimiyetim çok iyi cidden.
Tabii tabii.
Hayır sen Raze'i iyi oynuyorsun.
Ya Özgen siktir git amına koyayım.
Raze'i iyi oynuyorsun da oynamıyorsun işte.
Tabii.
Bak size tek bir tane ok göstereceğim.
Hayır, iyi oynuyorsun karakteri oynamıyorsun de.
Hayatınızda görmedim.
Çünkü neden? Çünkü sen bir safe.
Malsın.
Dedim ki bir ya Phoenix'i bıçaklasam mı da amına koyayım. Orospu çocuğu sağına soluna bakarak gidiyordu, görür dedim.
Senin kardeşim ela gözlerine kurban olurum, seni öperim bak.
Senin Adidas gözlerini sikerim bak, siktir git oyundan.
Lan çık lan köşeden.
300 milyon.
Lan çık çık. Lan çık.
Hadi.
Buzi, Buzi çıkartma Buzi.
Ya bak şu. Hayır hayır. Şok oku bak. Allah çarpsın bak.
Olmaz Buzi, çok vurmuş.
Senin ağzına sıçayım. Ya hayır.
Spike B'de düştü.
Deli amına koyayım bunları ya.
Ya bu şerefsiz ya.
Ana sikim yanıyor.
Hak ettin.
Al.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ne yapıyorsun?
Bak bak bak.
Tertemiz.
Ananı sikeyim.
Yani bir anda maçı çevirememiz yok mu? Mal olsunlar.
Arda günüşü göreceksin gel.
Şuradan kaçacak, şuradan kaçacak. Oraya birisi gelsin.
Ananı sikerim ananı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bıçakla.
Bela.
Ya ben yok. Ya yürü ya.
Buna buraya ışınlan. Hep sözü.
Nereye gidecek o? Dur.
Gel gel gel.
Lan.
Gel gel gel.
Kaçın. Bu ne lan?
Oğlum vurma adamı ama ya of bu se.
O beni çok vurdu. Ben aşırı sinirliyim bu adama.
Ah be tatlım.
Ananı sikim duvar bana geri geldi amına koyayım.
Bomba varmış.
Drone gönderiliyor.
Ananı sikim duvara kafa attık ya lan arkadaş.
Ben kedi.
Dur lan ok deneyeceğim. Ok da yok yavrum. Crosshair'ın beyaz hiçbir yer gözükmüyor.
Eray gel, Eray gel. Buradan şuraya kör at, tamam mı? Bak gel kanka. Bak buradan şuraya kör at. Ben Raze'de uçacağım, adamı uçuracağım, gel.
Okey bir dakika.
Çabuk amına koyarım çabuk. Çabuk Eray çabuk. Ya sikeyim senin oynayacağın oyunu amına kodum keli ya. La şuradan atacaksın şuradan. Ya siktir git amına.
Phoenix düştü.
O da sayılır.
What the fuck? Attığım oka bak. Dur. Dur Eray dur.
Ya
Oğlum ben karşı takıma gıcık oldum bu arada.
O siktir.
Ne oldu?
Bugün arkanda koşuyor adam amına koyayım. Aha görüşe gözüktü lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Aha, 115
Spike ortada düştü.
Bu sene nasıl çıktın?
Drone gönderiliyor.
Bu sihirli arkadaşlar valla.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Silah çekecek silah. Al vur, al vur silah, al vur. Aa mermisi yok lan, mermisi yok. Seni vuracak, mermisi yok. Seni vuracak, çekecek vuracak, reload attı kanka.
Son 10 saniye.
Bakın malsın amına koyayım. Yine crosshair olayı gibi olacak bak şimdi seyret.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme.
Eray işte oradan oraya kör atacaksın, oradan oraya bak.
Gel.
Eray
Atıyorum.
Çok
şuradan şuraya kör at, evet.
Okey 3 2 1 Let's go.
Ben de geliyorum.
Ha.
At.
Sen çok geçti be.
Ya mal amına koyayım.
O geçti ya.
Geber.
Mal amına koyayım.
Yusuf girin içeri abim hadi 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 gir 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 gir.
He şok okunu yedim ya yarram.
Aa kafasına vurdum. Kafasına vurdum lan.
Aa, oka bak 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 bak.
Eray gel CT yaralım CT. Pompalım var. Oğlum salak.
Bir gelse iyi olurdu aslında.
Bizimki A duymuş da. Bir gideyim bak.
Bir düşman kaldı.
O bir çaldım.
Ölü lan o.
Dolduruyor.
Göt.
Abi.
Hadi kur kur. Bekle bu ben de kur.
Ama oğlum çok güzel satıyorsunuz ha.
Çok iyi.
İlk defa o kadar güzel satanı gördüm amına koyayım. <clears throat>
Ne yapalım, troll yaptık tamam.
Abi hey.
Kanka ben de diyorum ki bir anda çevirelim amına koyayım, mal olsunlar. Anladın?
Oo, bu sözler. Abi bu sesinin.
Bu sen de beklenmedik hareketler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Aim lock. Sadece aim lock da değil. Bol da var bunda.
Oha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka biliyordu çünkü orba aldı.
Nasıl ölmüyor oğlum? 2 saniye değil saniye.
Ben Cypher'la Viper. Bir Cypher, iki Viper. Cypher'la Viper, izleri Hyper.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ya o Viper orospu şey öldür onu.
Lan zehir atacak sana, zehir atacak.
Ne?
Oha!
Evet çek vur, Ögün çek vur, Ögün çek vur. Vuracak vuracak, çek vur, çek vur, vuracak seni vuracak. Ögün düşman psikolojisinin içinde salak.
Tek tabanca.
<laughs> Kaçırıyor da.
Neyse ki ben vardım.
Düşman psikolojisini düşünsene.
Mal oğlum Ilgın, sen niye karşındaki adamın ne yapacağını düşünmüyorsun kanka?
Daha iyi nişan
Eğlence be.
Oğlum herkes senin gibi değil amına koyayım ya.
Ya lan aga.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kanka o.
Spike B'de düştü.
Nasıl bana bakıyor?
Adam fırlayacak aslında. Ay.
O ne kanka? Daha ne yapayım oğlum? Üstüne sprey atıyorum. Mermi giderse gider.
Senin bu adam vurdu ya.
Sus. O ne orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kapayınca çöp, açınca pro.
Kanka koş Spike
kur kur. Koş. Kaç.
Son 10 saniye.
Bu skoru bu skoru.
Heaven, heaven.
Helal.
Bu sefer bu arada takım oyunu ya, kolsuz amına koyayım. Ben orada spike kuruyorum, adam gelmiş burada bekliyor.
Orada.
Ya Buse grupta değil mi? Ananı sikeyim pardon.
Oh oh. Gölge çıkıyor. Gölgeler. Ders.
Ortada düşman görüldü. Çanta yolda. Çanta yolda.
Abi o ikinci Q ne boka yarıyor amına koyayım bu oyunda? Yarrak mı yani o ne?
Bomba dostum yolda. Ortada düşman görüldü.
Oğlum adam içinize
Sage de var, Sage de var.
Bir düşman kaldı.
Ay amına koyayım. İşinizde işinizde dediniz. Arkama baktım, kafa yedim ama.
Mal mısın amına koyduğum?
Yanlış yere atıyorum.
Ama ılgı.
Buse kuracak mısın toplumun spike'ını?
Yaran atıyor.
Görüş sağlıyorum.
O sana geri gelecek.
O sıkan mal kim? Phantom'un sıkan kim?
Ben kaptım.
Boşa sıkıyor orada.
Adamlar oraya
Dolduruyorum.
Ben de oraya geldi diye oraya
Bana ne? Benim umurumda mı?
105 vurmuşum yine. Şey,
Zaten senin kullandığın silahı da ben attım. Beleşi göt. Al bak bunda. Ne yapıyorsun oğlum?
Kim attı? Aa, Oni.
Onu değil, yon amına koyayım.
Ha bu Oni bak elimdeki.
Onu ben attım.
O neymiş lan?
Oğlum nasıl? Oğlum.
Amına koyayım.
Oha, skin değiştirmeyle. Nasıl yani?
Derin bir nefes.
Ilgın balına hel atacağım.
Senin diyaloğuna laf ettiler bu arada, ona göre oyna.
Yük kalmadı.
Evet. Ezik diye dediler.
İleriyi tarıyorum.
Yarram diye dediler.
On görüldüler.
Bok gibi oynuyor dediler.
Garaj. Oğlum kafası görüyor, niye vurmuyorsun ki?
Yok edemezsiniz.
Mid'de ölmüştü o.
Dünyama hoş geldiniz. Son 30 saniye.
Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Ha bir can.
Garajda değil miydi o?
Ha ulti açtı ya, ultinin içinde.
İleriyi tarıyorum.
Spike'ın oraya ulti açtı.
Kanka kaçar o bir.
Son 10 saniye.
Nereye kaçıyorsun? Senin Allah belanı versin değil mi?
Savunucular kazandı.
Ne oluyor lan?